Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Far Cry dördün Limited Edition versiyon kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. En son oyun elimize ulaştı. Oyun F M olarak da sizlere kutu açılımını yapacağız. Ee, ben de şu anda bir çocuk kadar heyecanlıyım. Hemen uzatmadan başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir kutu açılım videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki anam, bir sonraki kutu açılım videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Okay. I'ma try it out. Okay.